Merhabalar. Bugün cevizli brownie yapacağız. beş yumurta, bir su bardağı toz şeker, krem şanti gibi ol- olacak. Köpürteceğiz biraz. Yumurtamızı çırptık. Böyle köpük yapmamızın sebebi, bu kadar yarım saat çırpmamızın sebebi brownie'miz kabarmasını istediğimiz için. Kabartma tozu koymuyoruz. Sadece yumurtayı çırpsak yeterlidir. yüz elli gram da tereyağı ocağımıza koyup eritiyoruz. Tereyağım eridi. İsterseniz sütlü ya da bitter çikolata kullanabilirsiniz. iki yüz gram da çikolata sütlü ya da bitter kullanın. Elimde var ama kıramıyorum. Hemen kırıp geliyorum. iki yüz gram çikolatamı koydum. Ama ben sütlü tercih ettim. İsterseniz bitli de yapabilirsiniz. Bitter çikolatayı da yapabilirsiniz. Tereyağımız sıcakken hemen çikolatalarımızı koyuyoruz ki erisin. Böyle yavaş yavaş karıştırıyoruz. Evet, tereyağıyla çikolatamı erittim. Bu kıvamda oldu. Böyle ılık su gibi olması gerekiyor. Yani sıcaklığı. Elinizde parmakla bakabilirsiniz sadece parmağınızla sıcaklığına. Çok sıcaksa soğumayı bırakın birazcık. Şimdi yumurtamızı köpürtmüştük iyice. Hafifçe döküyorum. Evet. Yavaş yavaş karıştıracağız. Kıvam alana kadar. Ve sütlü çikolatayla yaparsanız rengi böyle olur. Ben bitter çikolatam yoktu. O yüzden sütlü yapmayı tercih ettim. Yumurta kokusunu sevmiyorsanız bir paket şekerli vanilya koyuyoruz. Bir su bardağı un. Daha doğrusu bir buçuk su bardağı un. Bir de ceviz koyacağım. Çok az. Çünkü cevizli yaptığım için cevizleri şöyle kırıp böyle tat gelsin. Hatta üzerine de yapacağım. Bu arada bir çimdik tuz da at, atabilirsiniz. Hani yumurta kokusunu sevmiyorsanız. Hem vanilya götürür hem de tuz götürür. Bir de tuz atacağız. Çok az bir şey. Azıcık da tuz atıyorum. Çok az da içine çikolata koyacağım. Sütlü çikolata. E ben şey kullanmıyorum. Hmm, damla çikolata kullanmıyorum. Kalıpta çikolatalarım var. Kendim kırıyorum. Kendim koyuyorum içine. Karıştırıyorum. Evet. Kıvamı bu şekilde oldu. Biraz sıvı olacak kıvamı. Çok kalın olmasın. Ben borcam kullanmayı tercih ettim. Şöyle borcamımı göstereyim. Orta boy. İsterseniz küçük borcam varsa küçük borcam kullanabilirsiniz. Şöyle yağlı kağıdımın üzerine Şöyle yayıyorum. Sıvı olduğu için kendi hemen yayıyor borcamda kendi kendine. Ama düzleş, düzleyeceğiz üzerine. Brownie'mizi yaydık. Üzerlerine ceviz koyacağım. Şöyle. İsterseniz şöyle kırıp koyabilirsiniz. Brownie'miz hazır. Şimdi fırına gönderiyoruz. Evet, brownie'miz fırından çıktı. Şöyle hafifçe kaldırayım. Hafif birazcık uçları yanmış. Böyle kesiyoruz. Şöyle buradan. Sıcacık, tam istediğim gibi güzel olmuş. İçerisine çok çikolata koymadığım için çok sıcak olmadı. Yani içine çikolata çok şey olmadı ama çok güzel. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın.